16 yaşındaki Arda Aydoğdu'ya tır çarptı. Çenesine platin takılan Arda ayağındaki kırıklar nedeniyle de yatağa bağlı halde yaşıyor.
Yani çocuğum kıpırdayamıyor bile. Hani su içmek isterse bile böyle eğerek, boynunu kaldırarak su vermeye çalışıyoruz.
24 Kasım 2021'de Fevzipaşa Mahallesi'nde meydana gelen kazada Bünyamin O yönetimindeki tır okuldan çıkıp arkadaşlarıyla durağa yürüyen 16 yaşındaki Arda Aydoğdu'ya çarptı. Tırın çarpması sonucu yere düşen çocuk çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırıldı. Tır sürücüsü ise yakalanarak gözaltına alındı.
Şu an çocuğum hiç iyi değil. Zaten çocuğumun durumu tır çarptı yani. Çocuğum kıl payı ölümden döndü. Yani çocuğum şu anda yüzünde platin var. 8 tane vida takıldı. Ayağında kırık var 2 tane. Yani şu an çocuğum yani ölümle kalım savaş arasında. Yani ayağında ne hasar kalacak bilmiyoruz. Çenesinde hasar ne olacak bilmiyoruz. Durakta o araba bekleyecekmiş. O anda süratle gelen araba vurmuş ona ve gitmiş. Bayağı evet çarpıp gitmiş. Bayağı bir durdurmayana kadar araba gidiyormuş. Durdurdular ve hiçbir şekilde arayıp sormadı. Hani bir kere hani öldü mü kaldı mı diye gelmedi. Hani bir insan bir kedi yavrusuna bile çarpar. Hani öldü mü kaldı mı diye merak edip bakmaz mı? Böyle bir vicdan olur mu?
Arda'nın amcası Vedat Aydoğdu ise tır sürücüsünün olay sonrası kaçtığını hatırlatırken tırın kazanın olduğu bölgeye girmesinin yasak olduğunu söyledi.
Sadece bizi üzen, yani bizi çok derinden yaralayan, biz yani insanı olarak yani tamam çarptın, yani kaçtın gittin veya ben görmedim diyorsun. Ha, biz buna inanmıyoruz tabii ki. Tabii olay esnasında soğusun vatandaşlar yani tırın önünü kesmişler, durdurmuşlar, polise teslim etmişler. Bundan dolayı yani mahkemede mahkeme sonucu tırı şoförünü serbest bırakmışlar. Hani biz bu işin peşini bırakmayacağız. Ve bir de o tırın oraya kanunen girmesi de yasakmış. Biz onu araştırdık. Firma sahibi gelmiş orada sorular sormuş. Ya işte bizim tırın buraya girmesi bile yasakmış. Burada ne işi var? Hani E5'le E5 anlaşmalı olduğundan dolayı oraya o saatte girmesi yasakmış. Bir de azami hızı yani bayağı süratliymiş oradaki aldığımız bilgilere göre.
Öte yandan bilirkişi raporunda yaya Arda Aydoğdu'nun kural ihlalinin olmadığı, sürücü Bünyamin O'nun ise kural ihlali yaptığı belirtildi.
75-80 kilometre hızdan öyle daracık yolda hız yapmış. Ben kamera kayıtlarını gördüm, izledim. Yani 4 tane arkadaş yan yana geliyorlarmış. Yani zaten tırı görüp yani kendilerine sağ atmışlar. Benim yeğenim kendini kurtaramamış. Yani altına alsaydı Allah muhafaza. Yani kurtulma şansı sıfırdı. Yani biz tabii öncelikle benim yeğenimin sağlığı çok önemli. Şu an benim yeğenimin çenesinde ömür boyu platin kalacak. Şimdi gençtir. Hani çenesinde herhangi bir aldığı darbede bu tekrar başa dönecek. Yani bizim öncelikle yeğenimizin sağlığı, biz hani hukuki olarak maddi manevi hep yani bu işin peşindeyiz. Bırakmayacağız.
6 gündür boyunca bir parça ekmek yememiş. Yani çocuğum çok zayıfladı bu halde.